Kör bir kuyunun dibine vardıktan sonra yitirilecek hiçbir şeyin kalmadığı bilinci umulmadık bir güç veriyor insana. Tırnaklarınla çentikler açıyorsun karanlık duvarların üzerinde. Kan revan içinde kaldığını aldırmadan milim milim düze çıkarmaya çalışıyorsun bedenini. Can havliyle yarattığım minik çentiklerimin içine düştüğüm çözümsüzlük dehlizinden çıkmamı sağlayacaklarından emin değilim. Ama karanlığın ucunda beliriveren, güneşin doğuş öncesindeki gölgeli aydınlığını çağrıştıran cılız ışığa sürünerek de olsa ulaşmak zorundayım. Yaşamak, yosun gibi, ot gibi ya da yedi veren gülleri kıskandıracak verimlilikte. Her yönüyle yalnızca beni ilgilendiren bir kavram. Onu sürdürmek ya da sonlandırmak bile bana kalmış. Yaşatmak ise sorumluluğum. Dicle var geride. Ona can veren bedenim onu yaşatmak için yaşamak zorunda. Planlarım doğrultusunda yaptığım ilk iş Dicle Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesine gitmek oluyor. Çalışmak istiyorum. İçinde bulunduğum bunalımlı ortamda bile ayakta durabileceğimi kendime kanıtlamak için. Siyah beyazdan katran karasına dönüşmüş dünyama biraz olsun renk katmayı umarak. Tam da beklediğim gibi bir yanıt. Kadro yok. Kadrosuz çalışmayı kabul ederseniz... Neden etmeyeyim ki? Kısılıp kaldığım karanlık hücrenin köşesindeki çelimsiz ışığa dört elle sarılmaktan başka umarım var mı? Hiçbir şeyin rastlantısal olduğuna inanmıyorum. Umut kapılarının birer birer yüzüme kapandığı bir sırada karşıma çıkan iş fırsatı yepyeni bir pencere açtı önüme. Her sabah kızımın kahvaltısını ellerimle yaptırdıktan sonra onu Şehriban'ın güvenli kollarına teslim edip işime koşuyorum. Durup dinlenmek bilmeden çevremdeki meslektaşlarımın sorumluluğundaki hastaların tedavilerini bile üstlenerek soluk almamacasına delice bir güçle akşam saatlerine kadar çalışıyorum. Eve döndüğümde Dicle'yi kucaklayıp kokusunu içime çekmek tüm yorgunluğumu unutturuyor bana. O günden beri Haşim'le hiç karşılaşmadık. Hafta sonları Dicle'yi almaya geldiğinde arabanın içindeki silüetini uzaktan uzağa görmem dışında. Şehriban'la Dicle'nin arabaya binişlerini, Dicle'nin özlemle babasına atılışını kayıtsız kalmaya çabalayarak izliyorum. Bu tablonun her hafta sonu yinelenmesine alıştım artık. Şehriban'ın her dönüşünde konaktan getirdiği, dedikodu kokan, etkilenmemeye çalıştığım haberleri kanıksadığım gibi. Ne var ki verdiği son haber ardına sığındığım aldırmazlık zırhını delip geçmeye yetiyor. Gözlerinde garip, öfkeyi çağrıştıran bir ifade var Şehriban'ın.
Yeni gelin şehre gelmiş bu hafta diyor. Bundan bana ne? Haşim Ağa'nın karısı değil mi? Gelecek tabii. Hamileymiş. İlk tepkim istem dışı Dicle'yi kucaklayıvermek oluyor. Sımsıkı sarılıyorum kızıma. Onun minicik yüreğine avutucu bir şeyler iletmek ister gibi. Bana vurulan darbeyi kendi yöntemlerimle savuşturmayı başardım. Ama yeni tokatın Dicle'min suratında şaklamasını nasıl engelleyeceğimi bilemiyorum. Asıl kumayı şimdi getirdin Haşim. Hem benim hem de kızımızın üzerine. Beni karanlık kollarına çeken sızılı duygularımdan sıyrılıp beynimin mantıklı düşünmem gerektiğini fısıldayan akılcı köşelerine sığınıyorum. Beklenen sonuç bu değil miydi? Neden ikinci kez evlenmişti Haşim? Neden yere göğe sığdıramadığı Piraye'sinin üzerine kuma getirebilmişti? Çocuk için. Tamam işte, istediklerine kavuştular sonunda. Üzerime gelen kumayı bile sindirip oturmuşken bu durumu sorun haline getirmem anlamsız. Hatta çizdiğim krokiye işlerlik kazandırmak yolunda atacağım adımları çabuklaştırmam gerektiğini gösteren bu gelişmeye minnet bile duymalıyım. Ne köydeki gelinden ne de onun Artukoğlu ailesine kazandıracağı çocuktan haberleri var. Ama ablamla ilk günden beri her şeyi paylaşıyorum. Ona kalsa burada bir dakika bile durmamam gerek. Hemen atla gel diyor. Bense bu iş için önümüzdeki yaz tatilinin uygun olacağını düşünüyorum. Önce annemle babamı hazırlamam gerek. Alıştıra alıştıra anlatmalıyım onlara. Yaralı duygularını daha fazla örselemeden, ablamdan sonra alacakları ikinci darbenin şiddetini biraz olsun azaltabilmek için. Yaz başında bana en zor dönemlerimde destek olan, ayakta durma gücü veren ama geçici bir süreyi kapsayacağını baştan bildiğim işimden ayrılıyorum. Bu, beni ve kızımı İstanbul'a taşıyacak planımın ilk adımı. Önce 2 haftalık bir tatile çıkar gibi gideceğiz İstanbul'a. Gerekli gördüğüm altyapıyı hazırlamak, ailemi bu yeni konumla tanıştırmak için. Sonra gelip eşyalarımı toplayacağım. Diyarbakır'la son buluşmamız olacak bu. Şehriban Dicle ile beraber konağa gitme hazırlığında. Tatil öncesi babasıyla ve konaktakilerle vedalaşacak kızım. Biraz gecikiyor Haşim. Şehriban'la Dicle yolun kenarında uzunca bir süre onun gelmesini bekliyorlar. Neden sonra gelip önlerinde duran arabaya binişlerini, bir sonu ya da sondan bir öncesini yaşamanın burukluğuyla izliyorum. Yarım bıraktığım işimin başına dönüyorum yeniden. 2 hafta için yeterli gördüğüm eşyalarımızı bavula yerleştiriyorum.
Şehriban'la Dicle gidişlerinin üzerinden bir saat bile geçmeden dönüyorlar. Alışılmış bir durum değil bu. Yanakları alev alev yanıyor Şehriban'ın. Anlam veremediğim heyecanlı bir hali var. Zühre doğurmuş diyor ateş gibi bakışlarıyla. Bir anda algılayamıyorum söylediklerini. Dışa vurmasam da kendi belirlediğim takvime göre böyle bir haberi beklemiyorum henüz. Erken doğum diye ekliyor Şehriban. Meraklı bakışlarımın anlamını çok iyi biliyor. Kız diyor, gene bir kızı oldu Haşim Ağa'nın. Aldırmaz görünmeye çalışarak omuz silkiyorum. Hastaneye gitti hepsi diyor Şehriban. İlk kez bir şey sormak gereksinimi duyuyorum. Doğumu burada mı yapmış? Hayır, normal zamanında olsa hanım anne onu şehre getirecekti. Birden sancılanınca köyde doğuruvermiş. Ama içeriye girdiğinden beri soluk almadan konuşan, yaşadıklarını, gördüklerini, duyduklarını bir an önce bana iletmek için kendisiyle yarışan Şehriban birdenbire susuveriyor. Ama diye yineliyor. Ebe yetişinceye kadar kordon boynuna dolanmış bebenin. Uzun süre öyle kalınca da sakat doğmuş. Boynundan aşağısı tutmuyormuş. Ardı ardına daha birini özümsemeden diğerini aldığım bu çarpıcı haberlerin dehşetiyle afallıyorum. Şehriban ise hiç yakışık almayan bir biçimde içindekileri dışa vuruyor. Allah'ın sopası yok. İşte böyle vurur insana. Böyle verir cezasını. Ağlayıp dövünmesinler hiç. Ektiklerini biçiyorlar. Çok kızıyorum. Sus diyorum. Söylediklerini duymamış olayım. Ne günahı var o masum bebeciğin. Bana aldırmıyor bile. Daha bu bir şey değil. Göreceksin. Öyle umulmadık gelişmeler yaşayacaklar ki adlarını sürdürecek veliahtı istediklerine isteyeceklerine pişman olacaklar. Sırtımdan aşağıya doğru garip bir ürperti iniyor. Yeter diye susturuyorum. Ben bile bunları söylemezken sana ne oluyor böyle? Haşim Ağa'nın nasıl yıkıldığını, kahrolduğunu düşünmüyor musun? Senin yanında bir şeytan gerek abla diye garip bir gülüşle yüzüme bakıyor. Bu melek halinle onlarla başa çıkacağın yok.